Yazılım, bilgisayarların ve diğer akıllı cihazların çalışmasını sağlayan bir dizi talimat, komut ve veri setiyle kodlanmış bir programdır. Yazılım, ardışık olarak bir dizi adımda belirli bir görevi gerçekleştiren bilgisayar programlarına verilen genel bir addır. Bu programlar bilgisayar, akıllı telefon, tablet, web sitesi, oyun konsolu, otomobil ve hatta ev aletleri gibi teknolojilerde kullanılabilir. Yazılımın hayatımızdaki önemi oldukça büyüktür. Öncelikle günlük işlerimizde ve iletişimde kullandığımız bilgisayarlar, telefonlar ve diğer cihazların işlevselliği büyük ölçüde yazılıma dayanmaktadır. Örneğin, e-posta yazılımı, sosyal medya uygulamaları, oyunlar, navigasyon uygulamaları ve diğer pek çok uygulama günlük hayatımızın ayrılmaz bir parçası haline gelmiştir. Ayrıca yazılımın endüstriyel ve iş dünyasında da büyük bir etkisi vardır. Üretim hatları, lojistik yönetimi, finansal işlemler, tıbbi cihazlar ve birçok endüstriyel süreçte yazılım kullanılmaktadır. Bu sayede verimlilik artmakta, hatalar en aza indirilmekte ve daha hızlı bir şekilde işler tamamlanmaktadır. Yazılım aynı zamanda yenilik ve gelişim açısından da önemlidir. Yeni teknolojilerin, yapay zeka sistemlerinin, otomasyonun ve diğer teknolojik ilerlemelerin temeli yazılım tarafından oluşturulmaktadır. Bu da yeni ürünlerin ve hizmetlerin ortaya çıkmasını sağlayarak hayatımızı kolaylaştırmaktadır. Kısacası, yazılım hayatımızın her alanında derin bir şekilde yer almaktadır ve teknolojik olarak ilerlememizin temelini oluşturmaktadır. Bu nedenle, yazılımın organizasyonlar, endüstriler ve kişisel kullanım için büyük bir önemi vardır. Birinci programlama dilleri nelerdir? Yazılım öğrenmek için ilk olarak programlama dilleri hakkında bilgi sahibi olmanız gerekir. Python, C plus plus, Java, P H P ve JavaScript gibi birçok programlama dili bulunmaktadır. Her dilin kendine özgü özellikleri ve amacı vardır. Bu nedenle programlama dilleri hakkında biraz araştırma yapmanızı öneririm. D. Programlama temelleri. Programlama alanında ilk adımınız temellerdir. Fonksiyonlar, döngüler, koşullar, değişkenler ve benzeri konuları öğrenmeniz gerekmektedir. Bu konulara dair uygulama yaparak teorik bilginizi pekiştirebilirsiniz. Üçüncü. Online kaynaklar. Yazılım öğrenmek için birçok online kaynak mevcuttur.
Udemy, Codecademy, Khan Academy ve edX gibi siteler programlama öğrenme konusunda çok faydalı kaynaklar sunmaktadır. Bu sitelerde bir dilden diğerine değişen eğitim programları ve videolar mevcuttur. dört. Open source projeleri. Projeler, bir programlama dilinde öğrendiğiniz tüm bilginin uygulanabileceği yerdir. Bir proje üzerinde çalışarak bir sistemi öğrenmek, bilginizi daha da derinleştirmenizi sağlar. Ayrıca GitHub gibi siteler, dünya genelinde birçok açık kaynaklı proje sunmaktadır. beş. Yazılım geliştirme araçları. Yazılım geliştirme araçları projeleri oluşturmanız, düzenlemeniz ve test etmenizi sağlar. Eclipse, PyCharm, Visual Studio, Atom gibi birçok araç mevcuttur. altı. Projeler, oluşturma ve paylaşımı. Yazılım öğrenmek için projeler oluşturmak çok önemlidir. Projeler öğrendiğiniz konuların özelleştirilmesini ve uygulanmasını sağlar. Ayrıca, projelerinizi paylaşarak geri bildirim alabilir ve yeni şeyler öğrenebilirsiniz. Yazılım öğrenmek için yukarıdaki adımları takip ederek kendinizi geliştirebilirsiniz. Ayrıca, kodlama becerilerinizi geliştirmek için diğer insanlarla çalışmak da yararlı olabilir. Yazılım ile nasıl para kazanabiliriz? Birinci özel yazılım geliştirme. Bireysel veya kurumsal müşterilerin ihtiyaçlarına yönelik özel bir yazılım uygulaması hazırlanması ve bu uygulama için ücret talep edilmesi şeklinde gerçekleşen bir yazılım geliştirme işidir. Bu yöntemle para kazanabilmek için öncelikle programlama yeteneğine sahip olmalısınız. İyi bir teknik bilgi birikimine ve proje yönetim becerilerine de sahip olmanız gerekiyor. iki. Mobil uygulama geliştirme. Bugünlerde mobil uygulamaların popülerliği arttı ve bu nedenle iyi bir mobil uygulama geliştiricisi olmak oldukça değerlidir. Uygulama mağazalarında yayınlanan uygulamaların satın alınması veya abonelik geliri gibi birçok farklı şekilde para kazanabilirsiniz. üç. Web sitesi ve e-ticaret mağazası geliştirme. İyi tasarlanmış bir web sitesi oluşturarak müşterilerinize hizmet edebilirsiniz. Kendi e-ticaret mağazanızda satış yapabilir ve kazanç sağlayabilirsiniz. Bu alanlarda iyi bir bilgi birikimine sahip olmanız gerekiyor. dört. Freelance çalışma. Beyaz yakalı bir iş de yaratabilirsiniz. Dünya genelindeki müşteriler için freelance yazılım geliştirme işi yaparak gelir elde edebilirsiniz. beş. Open source yazılım projeleri geliştirme. Açık kaynak, kodlu yazılım projesi geliştirerek kar amacı gütmeyen topluluklarla işbirliği yapabilirsiniz. Üstelik, para kazanmanın yanı sıra, işverenlerin özgeçmişlerinde yer alan bir açık kaynak kodlu projenin değeri de oldukça yüksektir. Yukarıdaki yöntemlerden bir veya birkaçını seçerek para kazanabilirsiniz.
Ancak başarılı olmak için öncelikle seçtiğiniz alanda iyi bir bilgi birikimine sahip olmanız ve sürekli olarak kendinizi geliştirmeniz gerekiyor.